Şimdi bu taktiği bilen bilmeyen yoktur diye düşündüm. Bazıları bilmiyormuş ama mesela ilk deriset almamız lazım. Kasa, su, istediğiniz şu renklerden suya katıyorsunuz. Bak. Alın size. Kır. Allah. Hop. Ciddiyim. <laughs> Bakın şöyle karıştırdığımızda zırh oluyor. Oh, bayağı güzel.
Paycell'inizi açın. Tüm kartlarınızı tek bir yerde toplayın.
Neyse.
İş koşuşturması arasında vakit kaybetmeden 7/24 para
Bir dakika. Reklam. Sıkıntısı kazandık. Ama boş verin. Hemen devam edelim. Sonra ne bileyim şu turuncuyu yapayım. Bu bota gel. Hoppala. Şimdi tüm renkleri değişik bir şekilde karıştıralım. Şöyle güzel oldu. Pantolonu yaptık. Of. Ama şunu ben daha çok seviyorum. Of. Bu daha güzel şu çok. İşte Minecraft serisi de bugünden başlıyor. Ha, abone olmayı unutma. Yoksa ne yaparım biliyor musun? Şimdi şu bunu siz zannedin. Şu artı işaretindeki böyle olur.